Herkese merhabalar. Geride bıraktığımız hafta içinde ekonomik veri takvimi ve politik söylemler açısından yoğun bir hafta oldu. Yeni yılın başlamasıyla birlikte görevi devralması beklenen Trump'ın politikaları ile Fed'in 2024 faiz kararı ardından temkinli duruş sergileyeceği görüşü ve nasıl ilerleyeceği piyasalarda önemli takip ediliyor. ISM Hizmet Endeksi beklentileri aşarak 54,1 olarak açıklandı. ABD ekonomisine ilişkin daha güçlü büyüme gösterdiğini işaret ederken ekonomi genelinde güçlü talep ve faaliyetlerin devam ettiğini gösterdi. Aynı zamanda da enflasyonist baskıların artacağı anlamına geliyor. ADP tarım dışı istihdam verisi 112 bin açıklanarak daha zayıf büyüme gerçekleştiğini gösterdi. İşsizlik başvuruları ise 201 bin olarak açıklandı. Fed'in 2024 Aralık toplantısı tutanaklarına göre artan enflasyon riskleri nedeniyle faiz indirimlerinde daha temkinli bir yaklaşım benimsendi. Üyeler enflasyonun yukarı yönlü riskler taşıdığını ve bazı katılımcıların faizlerin sabit tutulmasını istediğini belirtti. Ayrıca Trump'ın ticaret ve göç politikalarının enflasyon verilerini zorlaştırdığı ifade edildi. Öncü verilerin gösterge niteliği olması ardından Cuma günü tarım dışı istihdam verisi 165 bin piyasa beklentilerine karşı 256 bin ile beklenti üstü gelmiş oldu. Trump'ın göreve başlamasına çok az süre kalmasıyla birlikte politikaları konusunda belirsizlik oluştursa da Fed'in Ocak ayı için indirim ihtimali ötelenmeye devam etti. Verilerin etkisiyle ABD hazine tahvil getirilerinde yükselişler gerçekleşti. 2 yıllık tahviller 4.37, 10 yıllık tahviller 4.79 seviyesine ve 30 yıllıklar ise 4.99 seviyesine kadar getiri eğrisinde yükseliş kaydedildi. ABD hazine tahvilleri 18 Aralık Fed'in yılın son faiz kararı ve 2025 yılının ilk haftasına göre baktığımızda aktif curve'de yükseliş kaydedilmeye devam ediyor. 10 yıllıkların 2025 yılı sonuna kadar %5'i aşacağı bekleniyor. Hafta içinde ABD 10 yıllık hazine tahvil ihalesi %4.68 getiriyle gerçekleşirken 30 yıllık hazine tahvil ihalesi %4.913 getiriyle gerçekleşmiş oldu. Türkiye 5 yıllık CDS risk primi hafta içinde 258-272 bandı içinde hareket ederken tarım dışı istihdam verisinin beklenti üstünde açıklanması ile 272 seviyesini test etmiş oldu. 13 Ocak haftanın ilk işlem gününde ise 276 seviyesinde hareketine devam ediyor. Türkiye İş Bankası toplam 500 milyon dolar tutarındaki ilave ana sermayeye dahil edilebilir Eurobond ihracını gerçekleştirdi. Vadesiz olarak ihraç edilen tahvilin getirisi %9.125 seviyesinde belirlendi. Dolar endeksi hafta içinde %1.28 yükseliş kaydetti. ISM imalat verisinin beklenti üstü açıklanması ve Trump'ın gümrük tarifelerinde değişikliğe gidilecek yöndeki haberlerin çıkması dolarda baskılara neden olmuştu. Tarım dışı istihdam verisinin beklenti üstü açıklanması ile 109.96 seviyesini test etti. 2022'den beri en yüksek seviye olmaya devam ederken yeni haftada 110 seviyesinin hemen altında işlem görmeye devam ediyor.
Dolar G10 para birimleri karşısında değer kazancı yaşadı. Euro USD paritesi haftaya 1.0299 seviyesinde başladı. ABD tarafında yoğun veri akışlarının yaşandığı hafta olması ve tarım dışı istihdam verisinin beklenenin üzerinde açıklanmasıyla 1.0215 seviyesine kadar geri çekildi. Alımlar olsa da dolara olan talebin artması ile yeni günde 1.02 seviyesinin altında işlem görüyor. Ek olarak Avrupa'da Almanya ve Fransa'daki politik belirsizlik, veri akışlarının iyimser gelmemesi, paritedeki zayıf görünümü destekleyici diğer etmen. Ons altın 2640 dolar seviyesinde başladığı haftada %1.88 değer kazancı yaşadı. Ekonomik ve politik belirsizliğin yaşandığı haftada kademeli olarak sürdürdüğü yükselişinde tarım dışı istihdam verisinin etkisiyle 2664 dolar seviyesine kadar geri çekildi. Daha sonrasında alımlarla 2698 dolar seviyesini test etmiş oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.